Neşe Çiftliği'nin bir yeni videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
<laughs> Nasılsınız?
<laughs> Sürpriz.
İyi misiniz?
Keyfiniz yerinde mi? Biz nasılsınız?
İyiyiz. Keyfimiz yerinde çok şükür. Uzun zamandır olmadığı kadar. Hayat bir şekilde devam ediyor. Hız kesmeden videomuza geçelim. Bu videoda hem yeni doğan buzağımızı, yani geçen videoda doğan buzağımızı, gecenin oğlunu, isim koymadık bu arada.
Evet.
Önerilerinizi alabiliriz. Bakalım ismini henüz daha koymadık. Biraz pis işlerimiz olacak. Gübre, tezek, çizmemizin böyle tezekten kurtulmadığı bir video olacak.
Haydi videoya geçelim.
<laughs> Buyurun. Evet, bugün çok önemli bir işimiz var. Şimdi onu yapmaya gidiyoruz. Gübre sıyıracağız. Gübre sıyırmak derken bu arka tarafta bizim iskele var tabii yaptığımız gübreyi yönetmek için biliyorsunuz. Orası şimdi biraz çok fazla gübre olmaya başladı ve orayı biraz yaymam gerekiyor. Ve bunu yaparken de dedim ki neden videoya çekmeyelim? Her yerden kuş kalkıyor da ona baktım. Şimdi önce ahıra geldim. Malzeme alacağım da buradan kürek mürek. Ne oldu? Yana yakılı maman da maman yok senin. Bu arkadaşın mamasını hep yiyorlar. Dur bakalım, bekle. Bekle. Bak hemen. Kıyameti koparıyor. Dur şöyle sıkıştıracağım şuraya. Müthiş oldu. Şu an o kadar ilginç tutuyorum ki. Bilerek az koyuyorum. Çünkü buradayım artık bir saat iki saat. Kediler gelip bitiriyorlar mamasını. <laughs> Onun yiyebileceği kadar. Evet, şimdi şuraya bakalım. Gece. Dur, görüntü netleşmedi. Heh. Gece nasılsın? Ay buzağısına bak. Ay ay ay. Görünmüyor ki, karanlık. Şöyle yapalım. Zeytin, inci. Şimdi bu arkadaşlar doğumdan sonra o kadar kilo verdiler ki toplamaya çalışıyoruz, o yüzden dışarı çıkmıyorlar. Yani şu anda da yavruları emdikleri için. Hop, ne oldu orada? Galiba siz gördünüz, ben sonradan gördüm. Yani rasyonlarını değiştirdim, enerji miktarını arttırdım. Yaklaşık bir haftadır. Bakalım bir değişim bekliyorum ama negatif enerji dengesi olayı var ya doğumdan sonra. Biraz şu anda o kısımdayız galiba. Bu vitamin mineral de o yüzden almıştım zaten. Toplayacaklardır diye düşünüyorum. Siz ne oldu, yemiyor musunuz? Ben bir şurayı süpüreyim. Sonra işimize başlayalım. Diğerleri de zaten inekler şurada, bakın size de göstereyim. Şu samanların üstüne çıkayım. Bak, hepsi buradalar. Gelmişler. Birazdan yanınızda çalışacağım zaten. Ben şurayı bir süpüreyim şimdi. Geçen videoda Aysel'in tepkileri hepinizin hoşuna gitmiş. Bizim de çok gitti. Dur bakalım yine aynı şekilde koyayım. Nasıl bir tepki verecek?
Birazdan geliyorum. Yeni yem gelecek zaten arkadaşlar. Bak. Aysel hala bakıyor. Kamerada kendisini gördüğü için böyle. Dur bakayım, bir daha göstereceğim ona kendisini. Düz göstereyim. Bahsettiğim yer burası. Şu bakın tahta seviyesine geldi. Hatta arttı bile. Oraları biraz böyle aşağıya yayarak şöyle olduğu gibi yaza kadar en azından etraf kuruyana, şuraya iş makinesi girebilecek olana kadar biraz azaltmayı düşünüyorum. Yaymayı düşünüyorum. Arka tarafı kullanmayacağım. Arka tarafı boş diyebilirsiniz ama sürekli ön tarafa yapacağız. Şimdi şurada biraz bakalım. Aynur nasıl gidiyor? Gebeliğine bakacağız bu arada 10 gün içerisinde. Doğuş Hoca'yla planlamayı yaptık. Gebelik muayenesine bakılacak bu arkadaşın, eniştenin, Sevgi, Sakura, Hayriye. Bunların hepsine bakılacak. Yani şu sıralar dışarıda çok otlamıyorlar. Benim de amacım zaten dışarıda otlamaları değil, dışarıda gezsinler, heveslerini alsınlar. Asıl beslemeyi içeride yapıyoruz zaten. Değil mi? Yanıma şimdi bir kürek, bir kazma aldım. Maalesef tripod arabada olduğu için ve Şeyda Nur da arabayla çarşıya gittiği için <laughs> tripod yerine bu kovanın üstüne bir taşla beraber bir görüntü açısı kullanacağım. İçinde de eldivenlerim var. Gidelim bakalım. Bak geliyor. Yedi bela Hüsnü de geliyor bizimle. Ama çok güzelsin sen. Çok güzelsin. Evet, şu an burada çok açım yok ama biraz geniş açıdan inşallah görüyorsunuzdur ve sesim de duyuluyordur. Şimdi burayı biraz ittireceğim. Sonra aşağıya geçip böyle tık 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 çekeceğim. Bir başlayalım bakalım. Boncuk. Seni var ya seni.
Hiç kolay değil ya. Hani hep böyle hayvancılıkla ilgili bir tane ezber cümle var. Gübreyi yönetemezsen, boku yönetemezsen boka batarsın diye. Gerçekten öyle. Mesela şu an büyümendeki en büyük engel gübreyi yönetememek, yani bizim için. Temizliği becerememek. O yüzden profesyonel çiftliklerin de bence en büyük sorunu bu. Yani yem değil, hayvan getirme, ithalat, ihracat değil. Gübreyi yönetmek bence çok büyük bir sorun. Ama sen şimdi buraya bastın, sonra benim üstüme basıyorsun. Şurayı biraz daha itelim. Sonra aşağıya geçeceğiz. Atla. Bu arada gel gel hadi seninle ilgili bahsedeceğim. Geçenlerde elimize Boncuğun ahırımızdaki ilk gününün videosu geldi. Onu Instagram'dan yayınladık. Buraya da koyayım, siz de bakın. Bu arkadaş ilk gün neyse şimdi de böyle. Gerçekten çok ilginç karakteri olan bir hayvan. Haydi bakalım. Bihter'in sesi duyuluyor mu? Çok ilginç meğliyor. Ayvah. Yalnız buralar bayağı... Ben şuraya basamayacağım gibi bu arada. Deneyeyim mi? Yok. Hiç beklediğim gibi olmadı. Yani bu kadar batacağını beklemiyordum. En azından belki biraz sertleşmiştir diye düşündüm ama 5 çalışıp bir sonuç alıyorum şu anda. Çok efektif değil. Yem hazırlayacağım. O yüzden bunu insan gücüyle yapmak çok mantıklı değil. O zaman az önce yaptığım gibi, ilk başta yaptığım gibi iskeleden doğru sıyıracağım.
Yağmurla beraber o da çökecek, götürecek falan filan. Zaten şurada 2 ay falan kaldı yaza.
Çok küçük hemen araya giriyoruz. Çünkü sweatshirtleri satarak biliyorsunuz buzağı alacaktık. Ne durumdayız? Şimdi onu sizle paylaşacağız. Sipariş oluşturanların Necip notlarını okuyacak. Radyocu <laughs> Necip geldi yine.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İnci Özdemiroğlu, Ferhat Genç, Bilge Babacan, Can Hatipoğlu, Uğur Güney, Fatih Gülmezer, Betül Gül Kaygusuz, Gülşen Vural alışverişi yapmışlar. Çok teşekkür ediyoruz. Son videodan sonra 8 farklı izleyicimizden 12 adet sipariş gelmiş. Yani şu anda kaç olduğunu bilmiyorum. Şu alta yazmış olurum. 200 hedefimiz vardı. 200'e ulaştığımızda buzağı alacağız. Ve notlar var. Notlara geçelim hemen. Değil mi?
Evet.
Sayın sevgili Şeydanur. Ferhat Genç demiş ki hayırlı işler, bol bereketli kazançlar. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Neredenmiş? Atakum, Samsun. Oo hemşerim. <laughs> Selam olsun. Bilge Babacan demiş ki Necip abi, Şeydanur abla sizi ailecek çok seviyoruz.
İnanılmaz bir.
Boncuk ve Aden çok tatlılar. Tabii ki siz de. Bilge. Çok teşekkür ediyoruz. Kalp kalp kalp. Can Hatipoğlu demiş ki sizi severek takip ediyoruz hayvanlarınızı ve Şeyda'yı seviyoruz. Ben bunu ilk okuduğumda da bozuldum. Abi beni niye, Şeyda Nur'u belirtiyorsunuz, beni niye belirtmiyorsunuz? Şaka yapıyorum.
Gözümden sakınırım ben size.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Uğur Güney, bok temizlemede yeterince hızlı olduğumu düşünüyorum. Uğur'u hatırladın mı?
Aa evet, buraya gelen arkadaşımız eşiyle beraber.
Uğur buraya geldi, bizim arkadaşımız. Çok selam olsun Ayşe ve Uğur'a.
Onun vardı, onun vardı. Muhtemelen eşini aldı.
Evet.
Ayşe.
Hızlı mıydı tartışılır. <laughs> Betül Gül Kaygusuz hızlı kargo yapılmasını rica ediyorum. Kalp demiş. Başka da yok. Evet. Yani biz hep şunu giydik gördünüz ama bunun ve beyazı da var aynı şekilde. O yüzden bu buzağı alma maceramıza destekte bulunmak isterseniz hem açıklamadaki linkten hem de ekrana gelmiş olan bu barkoddan <laughs> seni gösterdim pardon.
Marco, baba.
<laughs> Barkoddan alışveriş yaparak buzağı alma maceramıza destekte katkıda bulunabilirsiniz.
Beni okutun ekrana.
Teşekkür ediyoruz. Videoya devam.
Evet, videoya devam ediyoruz.
Ne yapalım, sizi alalım bari. Ha? Beceremedik o işi. Biraz şu ortadaki kanalı açmaya çalıştım. Bari elimdeymişken. Hadi gelin. Şimdi içeri geldim de birazcık şansımız varsa çok komik bir şey izleteceğim size. Biz her duyduğumuzda çıldırıyoruz. <laughs> Evet bu. Evet. Name yapıyor bak. Konuşmayı öğrenecek yakında bak. Bir daha yapsın. Evet, kapıyı açtık. TH'ye hemen yapıştı burada annesine. Şimdi şöyle geçelim. Diğerlerini de alacağım hemen. Hey, rahat bırakın bebeği. Aylin bak aynı senden o da. Bak aynı senden. Aha koşmaya başladılar, düştü. Koş, koş, koş. Geliyor anne Aysel, bekle. Bekle kızım. Tamam. Sen bir böğür bakayım.
<laughs> Evet, ilk iki annemiz geldi. Tam da kapıda bekleyenlerin annesi. Heh. Ayşegül'ün ara ara böyle atakları geliyor bak. Kudurmaya bak. Evet, Bihter de buldu. Aysel geçti yanından. Aa, bir dakika, yanlış bir şey yaptık. Hürrem gelirse bu arkadaş yakalayacak şimdi burayı. Sen bir geç bakayım. Geç Aylin. Hey, hop. Oğlum ayı mısınız? Hey. Biraz kardeşlere göre de oynayın. Sen geç Aylin. Evet. Sen burada kal. 2 hafta oldu ama ne olacağı belli olmaz. Temkinli olmakta fayda var. Evet, kim geldi bakayım? Dosti geldi. Eyşan geldi. Hey hey. Ters taraftasın. Kömür. Biz de buradan geçeriz. Haydi geç içeri. Ayaklara bak, çar çamur. Haydi. Haydi geç bakalım. Boncuk, kendi kendine bir savaş veriyorsun ama kendini yoruyorsun kızım. Şu an işim varken ben seni sevemem. O şu an sevilmek istiyor da. Şu an ben bunlarla uğraşacağım diye yanlışlıkla sana zarar veririm. Sana vururlar. Hadi geç. Geç haydi. Hayriye geldi. Geçenlerde yorumlarda gördüm. Bir izleyicimiz şey demiş. Hani bunu cevap olarak da söylemiyorum da sadece doğru olduğu için söylüyorum. Daha öncesinde dünyayla, Tarzan'la çok daha böyle yakın bağlar kurabiliyorduk. Şimdi hayvan sayısı arttı, maalesef onu kuramıyoruz falan diye. Yani bu bizim için bir... Bak şimdi bak tam söyler. Bak şuna bak. Emmeyeceksin. Herkes kendi annesini emecek. Git bak annen orada. Koş. Yani hayvan sayısı arttığı için tabii ki bu kaçınılmaz. Çünkü her hayvana ayırdığımız süre aynı olamıyor maalesef ki böyle bir çabamız da yok. O yüzden sadece olabildiği kadar biz yaşıyoruz. Özetlerini size aktarmaya çalışıyoruz. Yani dünyaya, Tarzan'a ayırdığımız vakit kadar tabii ki şu anda Aysel'e ya da Ayşegül'e ya da işte Bihter'e ayıramıyoruz. Bu da aslında olumsuz gibi görünen olumlu bir şey. Neden? Çünkü hayvan sayısı artmış demek. Bu bize artı yazar günün sonunda. Ama eğer hikaye arıyorsanız alın buyurun Aysel. Aynur'un yavrusu. İlk defa Aynur'un bir yavrusunu tutuyoruz. Ve şu anda benden bunu çok istiyor. Lar. Kim istiyorsa istiyorlar. Buyurun. Kapı gibi mal. <laughs> Resmen dolandırıcılık yapıyorsunuz ya. Şöyle oldu. Şimdi yeni buzağımız ağız sütü vardı. Biz onu eritmiştik. Eritmiştik derken çözdürdük mü denir? Ne olur ya buzu? Çözdürdük. Belki yavruya veririz diye. Boşa gitmesin diye de bak. Biberon da alışmasın diye THY böyle içiyor şu anda. Annesinden içtiğini sanıyor.
Böyle süt gelmiyor bana sudan.
Teknoloji.
Aynen. Zeytin kız sakın bir vurma bana.
Bu ama dolandırmaya girmez mi ya? Yatarın var şu anda.
Ne alaka ya? Boşa mı dökeyim işte? Ağız sütü bir yerine fayda eder.
Evet.
En az
Çünkü o burada. Bak şimdi. <laughs> Annesi peşinde dolaşıyor. Güzel bir anne. Gecenin ilk buzağısında da zaten hoşumuza gitmişti. Bu akşam burada İnci, Mercan, gece yavrusu THY ve zeytin geçirecekler. Birazdan da yem yapacağız. Bitmedi mi?
bir içiyor ki ama. <laughs> İyi süt geliyor ya.
Zaten bu kuduruk herkesin memeye bir salça oluyor. Yani bir Aynur'u deniyor, Gazeli deniyor, İnci'yi deniyor.
Devam et.
Bak Boncuğa bak, hemen atladı orada. Hadi memeden devam. Şimdi memeye devam etti. Hiç sıkıntı yaşamıyor yani. Hatlar arası. Hemen şöyle de bakalım. Biri burada Gazele vuruyor. Biri orada Aynur'a vuruyor. Beslenme zamanı.
Bizim silaj paketlerimiz dışarıda duruyor paketli olduğu için. Ama birisi bu silaj paketini patlatmış.
Kim patlattı arkadaşlar bu silaj poşetini? He? Gören, duyan, bilen var mı? Boncuk sen? Aynur. Senin haberin var mı kız? He? Silajı kim patlattı? Sen gördün mü hiç? Sağında solunda silaj kokan. He? <laughs> Bir duyum aldın mı yani? Bir bilgin var mı? Gördün mü? Seni gidi seni. Adamın kafasında kalmış poşeti. Zaten klasik poşeti patlatıyor boynuzuyla. Sonra ağzıyla çeke çeke. Ne yapacağız ya biz seni? Alayım bari şunu, bekle. Manyak seni. Hemen şu arkadaşı da biraz rahatlatalım şöyle. İlla şunu şöyle yapacak bak, kafayı böyle sokacak. Ben de onu şöyle şöyle böyle böyle seveceğim. Ses geliyor mu size şu an?
<laughs> Boncuk'la aramızda çok ilginç bir bağ oldu. Bunu Şeyda Nur'a da söylüyorum. O hani böyle çok sevmiyor ama Karma'yla çok uzun zamandır tabii evdeyiz, bunu biliyorsunuz. Ev kedisi, fırfır keza öyle ama Boncuk'la aramızda çok ilginç bir bağ var. Yani böyle gel dediğimde 100-200 metre hiç fark etmez. Nerede olduğu hiç fark etmez. Koşa koşa gelir hemen üstüme atlar. Ve şu su doldurduğum yer var. Oradayken eğer o civarlardaysam kesinlikle zaten gelir. Çünkü orada su doldurma işlemim bir 5-10 dakika sürdüğü için ben de hani başka bir işle uğraşmıyorum. O sırada Boncuğu seviyorum. O yüzden beni su doldururken gördüğünde koştur koştur yanıma gelir arkadaş. Böyle dünya çapında da zaten <laughs> çok fanı olan bir kedicik. Ben bunu biraz daha 3-5 dakika sallayıp çıkacağım. Evet, tam bu dakikalarda yine buraya geldik. Yani şu an bu hareketleri yapmak istemiyorum ki ben böyle mi yapıyorum? Videonun sonuna artık geliyoruz ve devam ediyoruz. Fark ettiğiniz üzere yüzümün ten rengiyle ellerimin ten rengi <laughs> arasında biraz sıkıntı var. Ben hep ellerim cebimde gezerim. O yüzden <laughs> güneş görmedi ellerim. Aya benzer yüreğim. <laughs> Delirttin beni be, yetişeceğim diye. Evet.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ooo gaza geldi bak benim kızım.
Oha.
Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.